Takva sözünden ne anlamalıyız? Takvayı nasıl uygulamalıyız? Vettega, yani Allah'a gönülden saygı besleyip ona isyandan kaçınırsa sözünde üzerinde durulan takva, farzları yapıp günahları terk etmekle beraber haramlardan fevkalade sakınma duygusu içinde bulunmak, günaha girme korkusundan dolayı bazı mübahlara el uzatırken bile titremek, hatta şüpheli şeylerden kaçınarak şöyle böyle kuşku hasıl eden her şeyi bırakıp tamamen tereddütten uzak bir hayat yaşamak manalarına gelmektedir. Allah'ın rızasından başka hiçbir şeyi gayeyi hayal edinmeme, maddi manevi her nimeti Allah'tan bilip hiçbir şeyi nefse mal etmeme, her meselede dinin hükümlerini gözetme, Allah Resulüne bila kaydu şart inkiyat etme, haktan uzaklaştıracak şeylere karşı sürekli tetikte bulunma, haramlara götürebilecek nefsi hazlar karşısında devamlı uyanık olma ve rabıtayı mevti hayatın bir parçası haline getirme gibi hususlar da takvanın çerçevesine dahildir. O zaman takva nedir diyecek olursak, şüpheli şeyleri terk etmek, kuşku olan her şeyi bırakmak, kuşku duyduğumuz, duyduğumuz her şeyi bırakmak, tereddütten uzak bir hayat yaşamak, Allah'ın rızasından başka hiçbir şeyi gayeyi hayal edinmemek, maddi manevi üzerimizdeki her nimeti Allah'tan bilmek, yani namaz kılıyor olmamız bile Allah'ın bize verdiği bir nimettir. Şükrediyor olmamız bile Allah'ın bize verdiği bir nimettir. Maddi ve manevi üzerimizdeki her nimeti Allah'tan bilmek, dinin hükümlerini gözetmek, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kayıtsız şartsız inkiyat etmek ve haramlardan, nefsi hazlardan olabildiğince uzak durmak e, takvadır. Hatta takvanın içerisinde şeriat-ı fıtriye kanunlarına riayet etmek, Cenab-ı Hakk'ın kainatın bağrına yerleştirdiği adat-ı sübhanesini mütalaa ederek tekvini emirlerin gerektirdiği, gerektirdiği yerlerde de ayat-ı tekviniyeyi sürekli tetkik ve tefekkür ederek kalbi ve ruhi hayatı yenilemek de takvanın önemli bir budunu teşkil etmektedir. Yani Cenab-ı Hakk'ın kainata koyduğu kanunlara, bizim doğa kanunları dediğimiz, tabiat kanunları dediğimiz tekvini kanunlara riayet etmek de takvadır. Yani biz biliyoruz ki yukarıdan bir şey attığımızda yere düşecektir. Ona göre atarız, ona göre atmayız. Çünkü bu yer çekimi kuvveti bir kanundur. E, tekvini bir kanundur. E, burada da tekvini kanunlara riayet etmek takvadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum sevgili seyircilerim.